Kullanımı kolay ve ücretsiz bir medya dönüştürücü. Ramazan Derin. R ramazan derin at gmail nokta com. Ramazan iki R yani. R ramazan derin at gmail nokta com. Seslendiren Engin Yılmaz. Sayı yetmiş üç Mart iki bin on dokuz. Başlıktan da anlaşılacağı gibi anlatacağım program ile videodan sese, sesten sese, videodan videoya dönüşüm yapabilirsiniz. Bu programın en basit kullanımına birkaç örnek vermek gerekirse, telefonunuzdan aldığınız farklı formattaki ses kayıtlarını M P üçe dönüştürmek, formatını değiştirmek istediğiniz dosyaları toplu halde kolayca istediğiniz bir medya formatına dönüştürmek, işinize yaramayan videoları sadece ses haline getirip alandan tasarruf etmek. Bu kadar tanıtım şimdilik yeterli sanırım. Daha fazla bilgi isteyenler için Google'a programın ismini yazarak detaylı bilgiye ulaşabilir. H T T P iki nokta bölü bölü w w w nokta p c free time nokta com bölü format factory bölü index nokta p h p soru işareti language eşittir E N. Bu linke girip download site bir linki ile programı indirebilirsiniz. Alternatif olarak kendi istediğiniz bir siteden de dosyayı indirmek mümkün. Yukarıda yazdığım site programın kendi sitesi olmasına rağmen download olarak geçen bir link var. O linkte virüs programım uyarı verdi ve farklı bir dosyaya yönlendiriyor sanırım. Muhtemelen siteye gömülü reklamlarla alakalı bir şey olabilir. Bu yüzden download site bir linkinden dosyayı indirmeye dikkat edin. Programı kurarken ilave yazılım kurmak istiyor. İlave bir yazılım kurmamak için çöp seçeneği karşınıza geldiğinizde onu seçersek bilgisayarımıza gereksiz bir program kurmamış oluruz. Bunun dışında program kurulumu çok klasik olduğu için detayına inmemize gerek yok. Kabul ediyorum ve kur seçeneklerinden oluşan klasik bir kurulum ekranı. Programın kullanımı da kurulumu kadar kolay. Dönüştürmek istediğimiz dosyanın üzerine geliyoruz. Application tuşu ya da Shift F on tuşlarını kullanarak içerik menüsünü açıyoruz. Sonra gönder alt menüsünden Format Factory'yi bulup etkinleştiriyoruz. Açılan pencerede aşağı yukarı oklarla dosyayı dönüştürmeyi istediğimiz formatı buluyoruz ve ardından Tab tuşuyla ilerleyerek çıktı klasörünü buluyoruz. Burası dosyamızı nereye kaydedeceğimizi seçebileceğimiz alan. Ben de varsayılan olarak seçili olan seçenek Output to Source File Folder, dönüştürme yaptığımız dosya ve yeni dosyamızın aynı klasörde olması için kullanabileceğimiz seçenek.
Eğer dosyamızı farklı bir konuma kaydetmek istersek End tuşuna basarak klasör seçme ekranına ulaşıp farklı bir konuma dosyamızı kaydedebiliriz. Son olarak tab ile dolaşmaya devam edelim ve tamam başla düğmesini bulup işlemimizi boşluk tuşunu kullanarak başlatalım. Dosya dönüşümü tamamlandıktan sonra program kendiliğinden kapanacaktır. Örnek olarak ben video nokta m p dört dosyamı M P üç formatına dönüştürürken izlediğim yolu tek tek yazayım. İçerik tuşuna bastım ve yukarı oklarla gönder alt menüyü buldum. Sağ ok yaptım ve gönder alt menüdeki öğelere ulaştım. F harfini F format faktörüyü duyana kadar bastım ve ekran okuyucum format faktörü dediği zaman Enter tuşuyla format faktörüyü etkinleştirdim. Karşıma video nokta m p dört adlı format faktörü penceresi açıldı. Burada iki kez sol ok yaptım ve ağaç görünümündeki video öğesini kapattım. İki kez aşağı ok yaptım ve ekran okuyucum bana M P üçün üzerinde olduğumu söyledi. Buradaki format listesinin farklı sıralanması durumuna karşın siz M P üçü duyana kadar aşağı okla ilerleyebilirsiniz. M P üçün üzerine geldikten sonra Tab tuşuyla, e, tamam başlat düğmesini buldum ve Enter tuşuna bastım. Ekran okuyucum bana Format Factory X altmış dört beş nokta bir dedi ve birkaç saniye içerisinde kendisini kapattı. Dönüştürdüğüm videonun olduğu pencereye gittiğimde ise video nokta m p üç dosyasını klasör içerisinde dolaşarak ulaşmış oldum. Notlar. Değiştireceğimiz dosyanın formatını seçtikten sonra tablarla dolaştığımız ekranda ayarları boşlukla açarak dosyanın kodek ya da kalitesini değiştirmek mümkün. Ancak format faktörü kullanarak elinizdeki dosyanın kalitesini yükseltemezsiniz. Dosyanın kalitesini düşürmek için yukarıda anlatılan şekilde dosyayı dönüştüreceğimiz formatı ve dosyayı kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Ardından Tab ile dolaşarak ayar düğmesine tıklıyoruz. Tab'la dolaşarak tamam düğmesini buluyoruz. Bir kez daha tab yapıyoruz ve karşımıza dosya kalitesini seçebileceğimiz alan geliyor. Burada çevireceğimiz formata göre en az üç farklı seçenekle karşılaşıyoruz. Seçenekler kendini anlatıyor zaten. Düşük, orta, yüksek. Kalite düşürmek istiyorsak düşük ya da orta kaliteyi seçebiliriz. Gerekli seçimi aşağı yukarı oklarla dolaşarak yaptıktan sonra Tab tuşuyla dolaşıp tamam düğmesine tıklıyoruz. Tekrar tabla dolaşıp tamam başlat düğmesine tıklarsak dosya kalitesini değiştirmiş ve dosyamızın dönüştürme işlemini başlatmış oluruz.
Dosya ya da klasörü Format Factory'ye gönderdikten sonra açılan alan bazen direkt olarak dosya formatını seçebileceğimiz alan değil de önce ses mi yoksa video mu dönüştürmesini seçebileceğimiz ağaç görünümü olabiliyor. Bu durumda dosyamızı dönüştürmek istediğimiz formata göre ses ya da videoyu aşağı yukarı oklarla buluyoruz ve iki kez sağ ok yaparak dosyanın türünü seçeceğimiz alana ulaşabiliriz. Programın toplu dönüştürme özelliği de var. Ben de ilginç bir şekilde çalışmadı. Kullandığım sürümden ya da benim bilgisayarımda olan bir problem nedeniyle olabilir. Kendi bilgisayarınızda bu özelliği deneyip çalışıp çalışmadığını deneyebilirsiniz. Bu özellik benim bilgisayarımda da eskiden çalışıyordu. Bir klasör içerisine sadece dönüştürmek istediğimiz dosyaları kopyalayalım. Ardından oluşturduğumuz klasör üzerine gelip yukarıda anlattığım şekilde dönüştürmeye başlayalım. İçerik menüsü, gönder, format faktörü. Dosyayı dönüştüreceğimiz formatı seçme ve son olarak başlat. Yukarıda bahsetmemiş olsam da programın resim ve P D F dönüştürme özelliği de bulunuyor. Dönüştürme yaparken herhangi bir farklılık yok. Hedefe dönüştürürken Document kısmından P D F T X T, P D F Excel, P D F H T M L seçebilirsiniz. Program O C R yapmıyor. Bu nedenle resim olmayan P D F'leri çevirmek için kullanmak doğru bir seçim olabilir.